<laughs>
Ah, merhabalar. Yine bir Falcon and the Winter Soldier ikinci bölüm incelemesiyle beraberiz. Karşınızdayız. Bunu böyle geekahve konseptinde yapmayı düşünmüştük önceleri ama sonra dedik ki Geek Kahve'ye ihanet etmeyelim. Bu böyle ayrıca bir şey olsun. O yüzden geçen haftaki arka planımız vesaire biraz değişiklikler oldu. İkinci bölümü izledik. Biraz geç kaldık video için, özür dileriz sizden. Aslında geç kalmadık. YouTube'da herkesle beraber video atacağız. Biz istiyoruz ki bir Falcon'u çıktığı gibi izleyelim. Altyazısı falan beklemeden. Allah şükür İngilizcemiz var çünkü. İşte ondan sonra yapıştıralım hemen videomuzu. Hani siz de izleyiciler için söylüyorum. Videoyu yani diziyi bitirdikleri zaman, YouTube'a girdikleri zaman böyle hemen sıcağı sıcağına bir şeyler izleyebilsinler. Mesela bizimle aynı fikirde misiniz? Karşıt fikirde misiniz? Bölümü beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bunları konuşalım hep beraber istiyoruz. Bu arada hani bu videoyu da beğenmeyi, abone olmayı ve lütfen yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın diye bir giriş yapayım ben. Çıkışta Atakan zaten size aynılarını tekrar söyleyecek. Şimdi ben hemen sorayım. Atakan, bölümü beğendin mi?
Ben bölümü beğendim. Yani böyle şey acayip çok keyif almadım izlerken. Ama güzel bir bölümdü yani. Güzel bir dizi bölümüydü. Bunu şimdi bizim WandaVision'dan dolayı beklentilerimiz çok yükseldi Marvel dizilerine yönelik. Ama yani sonuç olarak bu bir dizi ve bunu hani standart böyle izlediğimiz dizilerle karşılaştırdığımızda bir aksiyon, casusluk, macera dizisi olarak değerlendirdiğinde bence güzel bir bölümdü. Bu diziyi nasıl düşünmen gerekiyor biliyor musun? Şimdi Marvel'ın farklı farklı hikayeleri var. Daha sonra bu hikayeler bir araya gelip eventleri oluşturuyorlar. Yani örneğin işte Kaptan Amerika The First Avenger bir film, bir hikaye. Iron Man 1, Iron Man 2 hikayeler. Thor bir hikaye. Daha sonra bunlar Marvel'da bir araya, özür diliyorum, Avengers'da bir araya geliyorlar. Bu bir event. Şimdi öyle yaklaştığında aslında mesela bir karşılaştırma yap. Thor, Iron Man, Hulk ve Kaptan Amerika filmleri birbirinden çok farklı filmler aslında. Yani çok daha farklı temaları işliyorlar üstelik. Sonra bunlar bir araya geliyorlar ve en büyük temayı orada işliyorlar bir eventte. Şimdi bu diziyi de aslında öyle değerlendirmek gerekiyor. Yani bu dizi arasında nasıl bir fark? Bu diziyle WandaVision arasında nasıl bir fark var biliyor musun? Bu diziyi Kaptan Amerika Winter Soldier filmi gibi düşünüp işte WandaVision'ı da Doctor Strange'in ilk filmi gibi düşünebilirsin. Yani ikisi aynı evrende geçiyor olmalarına rağmen birbirinden çok farklı hikayeler, çok farklı temalar. Ama ikisi de asıl ana hikayeyi ilgilendiren şeyler.
Doğru.
Öyle değerlendirdiğinde aslında beklentilerini ona göre yerleştirebilirsin. Şimdi WandaVision'da izlediğimiz olay aslında çok daha büyük bir olay ve muhtemelen yani uzun vadede bizim Marvel'ın, Disney'in sahip olduğu Marvel'ın yeni fazında karşılaşacağımız yeni Thanos'umuz, yani yeni büyük kötünün aslında temellerini atan bir yapıttı.
Doğru.
Öyle düşün WandaVision'a. Bu biraz daha şey, hani evreni oturtuyor, işte dinamikler nasıl işliyor onu anlatıyor. Ben bunu geçen hafta da söylemiştim. Geçen hafta da bu diziden beklentilerimin artık şey olduğunu, hani Bu dizinin biraz daha insani ve hükümet bazlı ayağını anlatacağını, işte insanlar Blip'ten sonra nasıl yaşıyorlar acaba? Acaba hükümetler ne durumdalar? Süper kahramanlara tutum ne yönde gibi konuları işleyeceğini, bize bunları anlatacağını söylemiştim. Çünkü WandaVision'da bu yoktu. WandaVision kendi başına bambaşka bir hikayeyi anlattı. Bunu da bir şekilde anlatması gerekiyor bunu. Ve bence bu hikayeyi anlatmak için Falcon ve Winter Soldier iyi karakterler, uygun karakterler yani. Kalan çünkü kalan Avenger'lara bir bak. Kimler kaldı? Hawkeye kaldı, dizisi gelecek zaten. Wanda ile Vision kaldı, dizisini izledik. Falcon var, Winter Soldier var, Örümcek Adam var. Bir de Black Widow da gitti. Hulk kaldı falan. Hulk'la ilgili bir şey yapacaklar mı bilmiyoruz. She-Hulk gelecek. Orada da Bruce Banner'ı göreceğiz. Hawkeye'in dizisi gelecek. Şimdi kalan Spider-Man zaten filmi var. Yeni filmi de geliyor. Öyle olunca muhtemelen işte işin bu ayağını biz bu şekilde anlatalım diye yürüyecekler diye düşünüyorum. Çünkü Ant-Man'le Wasp'ın da filmi gelecek falan gibi durumlar olduğu için. Onu ilk bölüm incelemesinde de anlattım. Hatta şuradan mı, şuradan mı? Bir yerden işte. Sizin sağ üstünüzden oraya gidip oradan da o bölümle ilgili konuştuğumuz şeyleri dinleyebilirsiniz.
Şimdi diziye dönelim aynen.
Peki yeni Kaptan Amerika'nı sevdin mi John Walker'ı?
Şimdi onu oraya geliyordum. Şimdi ben eski Kaptan Amerika'yı hiç sevmiyordum. Yani gerçekten hiç sevmiyordum. Ama yenisini gördükten sonra eskisi de kurban olayım yani. Hani eskisi de
Niye sevmedin?
bir kere birincisi Kaptan Amerika silah taşımaz. Şimdi bu beni en irrite eden şey o silahı çektiği an, hani silahla kendini savunduğu an. İkincisi
Silah mı çekti ya? Ben kaçırdım mı onu?
silahla o iki kişilerdi ya, arkadaşı vardı bir tane de.
Aha.
O tırların üstünde kavga sahnesinde arkadaşını kurtarmak için silahla ateş etti. O
Ha, Battlestar'ı kurtarmak için yaptı değil mi? Evet, doğru diyorsun.
Ve yani Kaptan Amerika'nın ya da herhangi bir süper kahramanın, tabii Guardians of Galaxy ekibinden bahsetmiyorum, silah çekmesi tuhaf bir olay. Yani tabii bu arada tekrar şunun altını çizelim. Çizmediysek de sıfırdan çizelim. Yeni Kaptan Amerika'mız süper kahraman değil. Yani süper insan güçlerinde bir insan değil. Sadece süper sporcu. Süper çok iyi bir sporcu bu adam. O da beni tatmin etmiyor. Yani Kaptan Amerika, hani Amerika'yı ve dünyayı koruyacak olan kahramanın süper gücü, süper asker olması beklenir. Bu sadece iyi bir sporcu diye Kaptan Amerika olmak yani çok
Evet. İyi bir asker aynı zamanda bu arada. Komando falan adam yani. Özel ya.
ya çok çok çalışırsan Atakan, sen daha önümüzdeki sezonda Kaptan Amerika olursun bence yani. Şimdi kapatalım biz bunu. Sen spora git hacı. Bas yani. Al amino asiti. Taş gibi ol.
Değil mi?
Sen de önümüzdeki sezon bence çok da güzel. Senden çok daha güzel olur.
Bir de komando olmam lazım.
Bak herifin burnu çirkin.
Falan.
Çenesi önde. Yüzünde bir sürü benek benek bir sürü bir şey var. Atakan bin basar arkadaşlar. Benim Kaptan Amerika adayım Atakan.
Estağfurullah.
Verin yetkiyi, görün etkiyi.
Değil mi? Bak bu arada John Walker yeni Kaptan Amerika'mızı oynayan adam değil, yeni Kaptan Amerika'mız olan adam John Walker, hikayenin içindeki isim. Bu aktörün adı Wyatt Russell galiba, yanlış hatırlamıyorsam ama şimdi John Walker'ın şöyle bir özelliği var. John Walker çizgi romanlarda da var.
Hı hı.
John Walker nasıl bir karakter biliyor musun? Bu Super Patriot olarak geçiyor bu karakterin adı. Bu Super Patriot'ın olayı ne biliyor musun? Kaptan Amerika gibi aynı birebir. Ama ilk çizgi romanlarda gözüktüğünde bu 60'larda ilk gözüküyor. Nick Fury ile birlikte gözüküyor. Aşırı milliyetçi. Yani şimdi Kaptan Amerika gibi bir patriot, yani bir milliyetçi ama Kaptan Amerika'nın anladığından farklı bir milliyetçilik anlayışı var. Biraz daha şey böyle kötücül bir milliyetçilik anlayışı var. Yani liberal de değil, böyle sert bir sağcı, anladın mı?
Yani en iyi Meksikalı ölü Meksikalıdır diyor.
Evet, sert bir sağcı bu adam aslında John Walker. Super Patriot olarak, bir villain olarak çıkıyor yani aslında. Bir Kaptan Amerika. Çünkü Marvel'da öyledir ya, süper kahramanların düşmanları onların antileridir. Yani mesela Wanda'nın düşmanı Agatha'dır örneğin.
Hı hı hı.
Hani aynısının olumsuzu. Aynı şekilde işte Kaptan Amerika'nın da bir villain olarak ortaya çıkıyor. Ama daha sonra tekrar tasarlanıyor bu. Kaptan Amerika'nın yerine geçmek için yine tasarlanıyor. Yani bu olay çizgi romanda da oluyor. Şimdi ama nasıl kullanacaklar bilmiyorum. Ben şu ana kadar gördüğümüz şeyin şu yönde olduğunu söyleyebilirim. Olumsuz değil. Yani adam iyi niyetli bir adama benziyor. Böyle gerçekten de elinden geleni yapmaya çalışan bir adama benziyor. Ama bir yerden bir bokluk çıkacak. Bakalım nereden çıkacak diye de beklemiyor değilim yani.
Ya zaten çıktı ya, şey oldu ya işte. Madem benimle gelmiyorsunuz karşıma çıkmayın falan diye böyle art.
Tamam ama bu kötü bir şey değil yani. Habire tepkiyi şey koyuyordu. Falcon'la Winter Soldier koyuyorlardı. Adam da madem öyle o zaman ayağıma dolaşmayın dedi yani.
Ya eğer bu bir tehdit değildiyse tamam, bence de problem yok. Ayağıma dolaşmayın dediyse bence de problem yok ama ben onu tehdit gibi algıladım. Ve
Tehdit var diyebiliriz. Yani önümüze, yani karşıma çıkmayın dedi. Evet ama bu şeydi yani hani eğer sizin hareketleriniz benim yapmaya çalıştığım hareketi engelliyor olursa o zaman problem yaşarız kıvamında bir söylemdi bence. Ama şey yani adam gerçekten de dürüst davranmaya çalışıyor falan diyebiliriz sanki. Tabii ki daha altından bir şeyler çıkacak muhtemelen de. Neyse ben sana başka bir şey soracağım Umut Ceyşen.
sor bakalım.
Gerçekten de bu bizim kötücül örgütümüz. O kadar da kötücül mü? Yani sınırsız böyle dünyada hani böyle her yere gidebileceğin, tek bir ulus olacağın falan bir idealleri var bunların. Ne diyorsun?
Çok güzel soru. Tam anlamıyla kötü değiller ama çok kötü Lanse ediliyorlar ve kötü davranıyorlar dizide. Yani
Evet, yani kötücül hareketleri var yani. Kötü, ideallerinden ziyade hareketleri kötücül.
evet.
Yani terör uyguladıkları yöntem terör olduğu için, gerilla yöntemler uyguladıkları için kötücüller yani.
Evet. Doğru.
Yoksa idealleri kötücül mü o tartışılır.
İşte orada savunmaları da şu olurdu. O insanları karşımıza alsaydık. Yani niye böyle yapıyorsunuz? Çünkü iyi bir ideal için savaşıyoruz. Yani bu iyi bir fikir için insan öldürüyoruz. Ya hiçbir fikir için insan öldürülmez bir kere yani.
Abi,
Öyle bir fikir yok dünyada yani. Çok hani
tabii canım. Ya baktığında böyle mesela işte sosyalist şeyler var. Böyle çok güzel, çok insancıl olması gerektiğine inanan ama böyle Molotov kokteyli yapan örgütler var falan yani. Şimdi onlar terör örgütüyse bunlar da terör örgütü yani.
tabii.
O yüzden bunlar da kötücüldür diyebiliriz bence.
Doğru. Bence de deriz. Haklısın yani.
Peki sırada söyleyeceğim şey, araya bir tane ırkçılık kamu spotu yerleştirmişler. Bu en son geçtiğimiz yaz biliyorsun Black Lives Matter olayları yaşandı. Muhtemelen o olaylarla birlikte bence dizinin içine entegre ettiler bunu diye düşündüm ben. Çünkü tam çekildiği döneme denk geldi ya.
Evet.
Belki öyle bir şey olmuş olabilir diye düşündüm. Çünkü çok alakasızdı yani. Hani durduk yere bir anda bir ırkçılık oldu ama aslında durduk yere olur zaten bu tip şeyler gerçek hayatta da yani. Polis bir anda insanları çevirir falan. Bence güzel bir kamu spotuydu. Ama yani artık o kadar böyle gözümüze gözümüze SJW'lik yapıyorlar ki yani işte feminizm, bunların hepsi çok çok güzel şeyler bu arada. İşte bu konuda bilinçli olmak, işte insan haklarını savunmak falan, bunlar çok doğru şeyler ama Marvel bunu böyle çok gözümüze gözümüze yaptığı için Endgame'deki o kadınların birleşme, savaşın ortasında kadınların birleşme sahnesinden beri ben Marvel'ın bu tip duyarlı hareketlerine duyarlı yorumundan önce SJW yorumunu yapıyorum mecbur.
Evet.
Çünkü kendileri buna sebep oldular yani. O kadar çok gözümüze gözümüze soktular ki. Fakat onun dışında mesaj ve mesajın veriliş şekli bence çok güzeldi.
Şimdi biz Türkiye'de yaşıyoruz. Burada doğduk, burada büyüdük. Bizim için hani siyahi ırkçılığı diye bir şey söz konusu değil. Zaten hatta biz çok seviyoruz. Yani sokakta siyahi bir adam gördüğümüz zaman birbirimizle konuşmayız. Tanımadığımız bir Türk'le konuşmayız ama siyahi adama gidip işte nereden geldin, adın ne falan diyen insanlarız biz. Bize göre biz çok uzağız o kültürden. Fakat biz ne kadar uzaksak Amerika'da
Bizde de var ama bu arada. Bizim ülkemizde de var.
siyahi ırkçılık yok. Hani biz zaten başında onu bilerek söyledim.
Evet.
Hani bizde ırkçılık var, siyahilere karşı bir şey yok. Amerika'da da biz ne kadar uzaksak bu konulardan, Amerika'da da hala bitmeyen, devam eden bir ırkçılık durumu söz konusu. Adamların başkanı bile siyahi başkan seçtiler ve iki dönem başkanlık yaptı ve çok da iyi yönetti bence Amerika'yı Barack Obama. Uzaktan gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Hala bugün işte tekrar 2020 yılında Black Lives Matter böyle propagandaya dönüşebilecek kadar, insanların ayaklanmasına sebep olacak kadar hala bugün devam ediyor bu durum. Yani hani bu çok aptalca bir şey. Bunun aptalca olduğunu biliyorsun. Ve hala hani bugünün dünyasında, bugünün dünyası şöyle bir dünya.
Hı hı.
Telefonunu çıkartıyorsun, çekiyorsun videoya, koyuyorsun. Bugünün dünyası işte 50 sene önceki, 20 sene, 30 sene önceki gibi insanların birbirinden bir haber yaşadığı bir dünya değil. Ya bu aptalca bir şey.
Evet.
Ve siz hala bunu devam ettiren geri kafalı insanlar var Amerika'da. Yani hani hepimiz Amerika'ya gitmek istiyoruz. Hepimiz Amerika'da yaşamak istiyoruz. Hepimiz Green Card'a başvuruyoruz. Fakat orada da ciddi anlamda gittiğinde seni rahatsız edecek kadar yobaz ve saygısız kitleler var. Orası böyle Norveç, İsveç gibi gelişmiş bir yer değil yani.
Bu terapi sahnesi çok keyifliydi. Onu kesin belirtmek istiyorum ben.
Ya o benim de orası kaldı sadece söylemediğim.
Evet.
Çok gerçekten güzeldi o sahne.
Aksiyon sahnesi çok güzeldi bu arada. Kamyonların üstünde dövüştükleri sahneyi izlemek, o koreografiler falan çok keyifliydi bence. Eğlenceliydi. Falcon hakkında çok bir şey söylemiyorum zaten. Uçmaktan başka bir şey yara artık be adam. Yani gerçekten uçmaktan başka bir şey yara artık be adam.
Aa, bu arada Red Wing'i de aldı kırdılar yani. Şimdi Red Wing'in 2.0'sunu göreceğiz muhtemelen.
Evet.
Bir üst modeli gelecek Red Wing'in. Yani
Evet. Kim yapacak? Tony Stark mı yapacak? Öldü o. Ne olacak şimdi?
o kısmı ben de bilmiyorum. Belki War Machine'e gider bunun için. War Machine'den yardım alabilir.
Olabilir.
Ama yani biliyorsunuz ki Avengers filmlerinde, bütün Marvel filmlerinde bir şey giderse onun daha iyisi geliyor. Red Wing'in 2.0'ı, versiyon 2.0'ı çok daha iyi olacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Son olarak şunu söyleyeyim.
Tabii.
Senle ben nasıl iyiysek böyle enerji açısından, ekran şey açısından, sohbet muhabbet ne kadar tutuyorsa birbirimizden. Bence Falcon'la da Bucky'ninki çok güzel tutuyor. Yani o terapist sahnesinde ben eğlendim izlerken.
Evet. Güzel bir enerji var.
Yani o sahne biraz daha uzun olabilirdi gibi geldi bana. Erken kalktı gittiler yani. Tam, tam gülüp eğlenmeye başlamıştık çünkü Marvel filmleri güzeldir o açıdan. Hani eğlencelidir. O sohbetleri falan güzel verir. Şakaları falan. DC'deki gibi havada kalmaz yapılan espriler. Gerçekten gülersin yani. Mesela o sahnede ben gerçekten o sahne biraz daha uzun sürsün isterdim. Bir de ondan önceki terapistin bunları içeri çağırdığı o karakol sahnesi. O sahnede yaşıyor olsaydı Stan Lee'yi görürdük diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Değil mi? Kesinlikle katılıyorum.
O tam Stan Lee'nin bakın ben de buradayım sahnesiydi. Mesela WandaVision'da da öyle bir sahne vardır. Ben hatırlayamıyorum şu an WandaVision çok net ama Stan Lee'nin mutlaka gözükeceği sahneler oluyor böyle. Bazen Stan Lee'yi arıyorsun.
Ya muhtemelen bence nerede gözükürdü biliyor musun? Cadılar Bayramı gecesi sokakta gözükürdü.
Evet, aynen doğru. Çok doğru bir tespit.
Zemo'ya değinelim istersen.
Ha
Niye gittiler diye sormuştun bana.
evet, niye gittiler Zemo'ya?
Çünkü bu süper askerlerin zamanında Hydra tarafından geliştirilen serumlarla yapılmış olduğunu düşündüler.
Peki biz bunun kaynağına nereden inebiliriz acaba diye düşünürken işte Bucky Zemo'ya gitmeyi önerdi. Çünkü dedi ki Zemo Hydra'nın her şeyini biliyor. O yani bilse bilse o bilir diye. Şimdi Zemo'ya gidecekler. Ondan öğrenmeye çalışacaklar. Nerede bu süper asker serumları diye. Sevgili dostlar, ikinci bölümü Falcon and the Winter, hatta The Falcon and the Winter Soldier dizisinin ilk bölümünü yapmıştık. İkinci bölümünü bugün yaptık. Geek kahvemiz var biliyorsunuz. Biliyorsunuz co-op'umuz var. Yeni içeriğimiz. Bunları düzenli olarak paylaşıyoruz. Falcon and the Winter Soldier'da izledikten sonra hemen her hafta bölüm incelemesini yapıyoruz. Zınk'a ilk kez gelenleriniz varsa eğer hemen şöyle küçük bir bilgilendirme yapayım. Biz bu tip içerikler yapmayı çok seviyoruz. Eski içeriklerimize de mutlaka bakın. Çünkü bir de mesela bugünkü konuşmalarımızla eskidenki konuşmalarımız arasında da kesin fark vardır. Mesela ben çok daha kafası açık bir adam olduğumu düşünüyorum artık eskiye nazaran. Ben kesin farklı konuşuyorumdur yani. Sen de kesin farklı konuşuyorsundur. Zaman geçti aradan çünkü farklı farklı şeyler izledik ettik. Onlara da bir bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi lütfen ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olun ve hatta bildirimleri açın ki videoları attığımızda haberiniz olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın efendim.